Merhaba, ben İlhan Çiçek. Bu videomuzda sizlere Sophos X G Firewall'un versiyon on sekizinde gelecek yeniliklerinden bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Sophos X G Firewall'un versiyon on sekizinde çözdüğü problemlerden bir tanesi şifreli trafiklerin görünürlüğü. Bu bizim açımızdan bir, e, problemdi. S S L ile gelen verileri, e, trafikleri biz göremediğimiz için içinde herhangi bir problem var mı yok mu bilemiyorduk. E, ilk çözeceği problemlerden birisi bu olacak. İkincisi fidye yazılımlarına karşı bir, e, çözümümüzü üretecek. Burada tar- bir tarama gerçekleştirerek fidye yazılımlarına karşı da önlemlerimizi alabileceğiz. Üçüncüsü ise kritik uygulamaların performansına yönelik, e, bir çözümümüz ol-, olacak. Xstream mimarisinden bahsedecek olursak bu yeni bir paket işleme mimarisi. Bu yeni akışta bir, e, Deep Packet Inspection, yani derin paket analizi, e, olacak ve bu kullanıcılara görünürlük, koruma ve performans sağlıyor olacak. E, Xstream ile birlikte S S L Inspection çözümü şifreli trafik akış-, akışlarında bize bir, e, görünüm sağlayacak. E, yeni tehdit istihbaratı özelliğiyle en son tehditlere karşı önlem almamızla bize yardımcı olacak ve, e, Fastpath özelliğiyle ise senkronize güvenlik ve S D WAN tarafında iş, kritik iş uygulamaları, iş uygulamalarımıza performansımızı optimize etmeye yarayacak. E, burada Xstream mimarisinin, e, bileşenleri var. Bunlardan birincisi Firewall Stack kısmımız. Bu bildiğimiz firewall özellikleri, konu, bağlantıyı yöneten, e, izin veren, bloklayan ya da, e, güvenli duruma alan, e, bir kısım. İki, ikinci kısım ise D P I Engine dediğimiz işte I P S, web, e, antivirüs, application, S S L gibi özellikleri denetleyen kısmımız. Üçüncü, e, kısım ise Network Flow Fastpath dediğimiz kısım. Burası da güvenilir trafiğdeki uygulamaları hızlandırmak için kullandığımız alan. Şimdi, e, şöyle önce bir örnek verelim. Eskiden, e, havaalanlarında güvenlik nasıldı? E, bir kişi gelir, e, bizi arardı, ona göre geçirirdi. E, daha sonra X-ray makinaları çıktı, metal dedektörleri çıktı. Bunların içinden geçmeye başladık. En sonsa full body scanner dediğimiz bir, e, yapının içine giriyoruz. Burada bizi tarıyor etrafımızı, herhangi bir şey varsa bize çıkarıyor ve güvenilir, e, yolcu olarak sü-, sürecimize devam ediyoruz. Xstream mimarisi de, e, bununla tam yani benzer özellikler sağlıyor. E, Firewall Stack dediğimiz kısım pasaport kontrolü olarak düşünebiliriz. D P I Engine, Security Screening dediğimiz alanı gibi düşünebiliriz. Network Flow Fastpath ise güvenilir, e, yolculuk olarak düşünebiliriz. Şimdi e, ilk bağlantı kuru, kurulduğunda e, bağlantı kuracak ve e, bağlantı ilk başta kurulacak. Firewall e, stack kısmımız bu bağlantının ya izin verecek ya da vermeyecek. Eğer izin verirse e, geçecek, izin vermezse e, droplan, droplanacak. İzin verdiği takdirde e, biz herhangi bir e, D P I Engine tarafı ile ilgili bir kuralla bir tanımlama yapmadıysak Network Flow Fastpath üzerinden e, işlemine devam edecek. E, ikinci kısımda ise eğer biz D P I Inspection özelliğini aktif edersek bu sefer ne olacak? Yine firewall e, tarafı bizim geçmesini ya da geçmemesi gereken kural tanımlamamıza bakacak. Ona göre geçirecek. E, geçen trafik önce D P I Engine'e gelecek. Eğer S S L'li bir trafik varsa S S L çözülecek. İçeriği incelenecek e, ve duruma göre tekrar e, geçmesi gerekirse Network Flow Fastpath üzerinden e, devam edecek. Eğer e, bizim güvendiğimiz bir trafikse sadece mesela D P I Engine tarafında taratmak istersek bunu da yapabiliyoruz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Gelen trafiği güvenli olarak görüp sadece D P I tarafına bakıyoruz. D P I motoruna iletiyoruz. Buradaki derin paket analizi sayesinde I P S, Web, e, Antivirus Application, S S L gibi özelliklerini kontrol edip e, daha sonra tekrar Network Flow Fastpath'e gönderip performansı artırabiliyoruz. E, son olarak ise e, güvendiğimiz bir trafik varsa bu traf bu trafiği de e, hiç e, hem firewall stack'e hem D P I Engine tarafına göndermeden direkt net, Network Flow Fastpath üzerinden e, trafiği gönderebilir ve performans kazanabiliriz. E, full path e, dediğimiz, yani full fast path offload'da da yine e, D P I Engine ve e, tarafı kapalı oluyor. Böylece e, akışı hızlandırmış oluyoruz. Hızlı bir şekilde trafiğimizi gönderip bu konuda bir performans sağlamış oluyoruz. Peki e, bu Xstream mimarisi nasıl çalışıyor? E, bizim yine arayüzümüzde Rule and Policies altında yeni bir rule'a geldiğimizde Security Features altında Web Proxy kısmı eğer seçili değilse e, Xstream D P I Engine'i çalışıyor demektir. Eğer Web Proxy kısmını seçersek bu sefer eski versiyonlarda olduğu gibi proxy tarafı çalışır. Burada işte Safe Search, YouTube Restriction, Google App Login Control gibi e, özellikleri kullanabiliriz.
S S L Inspection özelliğine gelelim. S S L denetimi bizim için önemli mi? Önemli. Çünkü e, Google'ın verilerine göre şu anda web trafiğinin yüzde sekseni şifreleniyor ve bu e, yüzde yüze doğru gidiyor. Bu yüzde yüze doğru gittikçe bizim görünürlüğümüz azalacak. Bu sebeple S S L Inspection yapıp verilerin içeriğini görüp bir problem var mı yok mu görmemiz lazım. E, Sophos Lab'ın verilerine göre ise e, hackerların daha çok kullan, kullandığı şifreleme saldırıları, e, ransomware tarzı saldırılar yine artmakta. E, bazı anketlere göre, göre ise e, birçok kurum S S L denetimi yapamadığı için e, gerekli hem performans sağlayamıyor hem de e, güvenlik açısından bir e, açık oluyor. Biz e, versiyon on sekiz ile birlikte Sophos S S L Inspection'la hem görünürlüğü hem de kontrolü artırmış olacak. E, Sofo, e, Sophos'ta S S L denetimi büyük bir odak alanı yeni versiyonla birlikte. E, Xstream mimarisinin önemli özelliklerinden birisi. Burada S S L inceleme motorum, motorunda yüksek kapasiteli bağlantı, T S L bir nokta üç, e, bütün trafikleri e, derin paket analiziyle işleye, işleyebilme, sağlık durumlarını görebilme e, ve basit bir şekilde e, yapmak istediğimiz işlemleri yapabilmeyi bize sağlamış olacak. E, Xstream S S L Inspection tarafı bizim e, versiyon on sekiz ile birlikte Rule and Policies altında S S L T S L diye bir e, alanda gözükecek ve biz buradan bunların kontrolünü e, daha rahat yapabileceğiz. E, daha iyi görünürlük sağlayacağız. Zarif uygulamalara izin vereceğiz. Politika ve kural seçenekleri, şifresiz trafik, sertifika, protokol şifre uygulama seçenekleri ve daha fazlasını buradan görebileceğiz. E, bu çözümle birlikte güvenlik duvarları çözümünde henüz göremeyeceğimiz şifreli trafik akışlarında benzersiz bir e, bize görünürlük sağlamış olacak. Bunu da Control Center üzerinde S S L T S L Connection bağlantısı ile görebileceğiz. Burada ne kadar trafiği gördüğümüz, ne kadar görmediğimiz, neye hata gördüğümüzü görebileceğiz. Control Center üzerinden de tıkladığımızda S S L ile ilgili gidilen siteler, e, nerelere gidilmiş, ne kadar hata alınmış gibi bilgileri görebileceğiz. E, tam olarak hangi sitelerin sorumlu olduğunu, neden kullanıcıların hangi sorunları yaşadığı ve benzeri e, bilgileri de görmemiz mümkün olacak. İşte Unsupported Protocol Options, Error Type'larını, işte sertifika e, doğrulamasında hata olduğunu ya da sertifika kullanımında bir problem var mı yok mu, hangi kullanıcıların geldiğini, bunları biz burada görebileceğiz. E, S S L Inspection tarafında Baktığımızda e, diğer ürünlerle karşılaştırdığımızda benzer özellikleri olan diğer ürünler de e, mevcut. Bizim de şu anda Sophos tarafında da S S L Inspection'ı e, güzel bir şekilde kullanıp e, görünürlüğümüzü artırabileceğiz. Threat Intelligence tehdit istihbaratı kısmında ise e, ransomware ve tarzı problemlerin e, önüne geçmek için bir e, yöntem olacak. Bu nasıl çalışacak? E, gör, burada e, D P I Engine tarafında Streaming D P I Processing, e, Intelligent Offloading, Single Pass Proxy Scanning ve S S L Policy Inspection gibi özelliklerimiz vardı. E, bunları e, D P I tarafında kullanacağız. Paket incelemesini D P I tarafında yaparak e, işlemlerimizi yapacağız. E, burada e, güvenlik taraması ve uygulamasından bizim e, D P I Engine'imiz sorumlu oluyor. D P I Engine üzerinde her türlü işlemimiz yapılacak. E, daha önce belirttiğimiz gibi D P I Engine e, bu işlemleri e, yapacak. D P I Engine ile birlikte e, şu da yapılmış olacak. Bir dosyanın antivirüs analizini, e, yürütülebilir kodlu JavaScript içeren bir P D F veya makro içeren bir Office belgesi gibi etkin kod içeren herhangi bir dosyayla karşılaştıracağız ve bir analiz yapılabilecek. Bu Sophos Lab tarafından bir derin öğrenme yöntemiyle bu işlemler yapılabilecek. E, bulutta dinamik çalışma olarak, yani Sophos Sentrum'la entegre çalışarak bir cloud'da bu işlem yapılacak. E, hızlı bir e, kontrol mekanizmasından geçip bu bir e, zararlı dosya mı değil mi kontrol edilip tekrar e, D P I Engine'e dönecek. Burada, burada Sentrom analiziyle aynı zamanda yapılacak. Tehdit istihbaratı da yapılacak. E, saniyeler içinde bunun bir çözümü yapılacak. E, bu da herhangi bir problem görüldüğü zaman e, D P I Engine'e bilgi verilip e, dosyanın engellenmesi sağlanacak. E, bunu da yine e, Sophos Sentrum'la paralel e, çalıştırabileceğiz tehdit istihbaratını. E, ama bunun için bir Sophos Sentrom lisansına ihtiyacımız olu-, olacak. E, güvenlik duvarında bunu eğer aktifleştirmek istersek de security bir kuralın altında, security feature'ın altında e, Detect Zero Day Threats with Sentrom ve H T T P, H T T P S seçeneklerini seçmemiz gerekecek.
E, versiyon on sekiz ile birlikte e, yeni bir e, arayüz de gelecek. Bu Threat Intel tehdit istihbaratı ile ilgili yeni bir arayüzümüz de gelecek. Buradaki e, tehdit istihbaratında işte e, kaç tane olay olmuş, neler taranmış, ne kadar problemli e, dosya gelmiş. Bunu buradan e, görebileceğiz. E, Widget'ta e, gördüğümüz gibi şüpheli, temiz ya da problemli cihazları görebiliyoruz. Bunun detayına tıkladığımızda ise e, tehdit istihbaratından nelerin geldiği, hangi dosyaların geldiği, e, dosyanın türü, statüsü gibi durumları görebileceğiz. Threat Meter ekranındaysa tehdit durumlarını görebileceğiz. Burada tehditlerin bizim için ne kadar e, öncelikli olduğunu, e, neler yapabileceğini, ne kadar tehlikeli olduğunu burada görebileceğiz. Detaylı bir e, raporlama da alabileceğiz burada. Dosyanın e, ne içerdiğini, neler olduğunu, e, işte dosya boyutunu, S S L durumunu ve son kullanıcıdaki iki Endpoint Detection and Response tarafında bir tepki verip verebileceğimizi de buradan görmüş olacağız. E, versiyon on sekizde tehdit istihbarat çözümüyle e, Sandstorm raporlaması da büyük ölçüde genişledi. Artık Sandstorm olduğu gibi ekran görüntüleriyle ne yaptığı hakkında kapsamlı bilgiyi görebileceğiz. E, bu bölümde e, önemli bir e, paket anlatırsak burada hem tehdit istihbaratı tarafı hem Sandstorm tarafı e, belirli, tehditleri belirlemek için farklı teknolojiler ve teknikler kullanarak birlikte çalışacak. E, bu bizim için önemli bir özellik olacak. Bu sayede son zamanlardaki fidye yazılımlarına karşı da bir koruma e, sağlamamız mümkün olacak. E, Sandstorm daha önce e, ayrı olarak satılıyordu ama artık e, ek bir ücret almadan lisansa dahil bir şekilde satılması e, planlanıyor. E, burada e, bir analiz yapacak olursak işte Sandstorm tarafı diğer vendorlerde ayrı, Machine Learning ayrı, X G Firewall'da Intercept'de Sandstorm var biliyorsunuz. E, çoklu e, makine öğrenmesi ve Deep Learning ile birlikte bunlar yapılabilecek e, işlemlerimiz.
tamamlanabilecek. Yani Sophos e, yeni versiyonla birlikte bu yönde de bize bir e, destek olmuş olacak. Şimdi e, yönetim ve network tarafındaki özelliklere bir bakalım. S D WAN tabanlı e, routing yap yap yapabileceğiz. E, bununla birlikte ağ e, geçidi seçeneklerimizi değiştirebil değiştirebileceğiz. Policy based routing yapabileceğiz. E, Red tarafında bir route based e, işlem yapabileceğiz. Senkronize S D WAN sayesinde ise e, Interceptix ürünüyle birlikte e, entegre çalıştırmış olacağız. Senkronize güvenlik ile sahip olduğumuz benzersiz avantajımız ne? Senkronize uygulama kontrolü, senkronize kullanıcı kimliği ile uygulamalara ve kullanıcılara mutlak görünürlük ve netlik kazandırmış olacağız. Uç noktalar ve güvenlik duvarları arasında bilgi paylaşımını yapacağız. Ee, diğer güvenlik duvarlarının sahip olmadığı eski imza tabanlı uygulama tanımlamasına bağlı olan bir kesinlik ve güvenlik seviyesi oluşturmuş olacağız. Yani bu senkronize güvenlik sayesinde hem merkezimizde hem de sahamızdaki diğer e, lokasyonlarımızdaki cihazların güvenliğini e, birlikte kontrol edebilmiş olacağız. S D WAN tarafında yine e, diğer ürünlerde de kullanılan ürünler var. Karşılaştırmamızda bu şekilde e, görebiliyoruz. Şimdi e, yeni bir e, özellik yine Enterprise, Enterprise N A T dediğimiz özellik. E, bu <coughs> pardon e, birçok güvenlik duvarına görülen e, bir özellik. E, aşağı doğru hareket eden özel bir N A T kural tablomuz var. Bu basit olması gerekiyor ve bağlantılı N A T kural seçeneklerini de yine görebiliyoruz. <coughs> Burada yine N A T tarafında e, D N A T ve C N A T ve hatta bağlantılı geri e, loopback kurallarını otomatik oluşturacak ve burada her şeyi e, yapabileceğiz. Otomatikleştirilmiş e, olacağız N A T kurallarımızı da. E, N A T tarafında yine diğer ürünlerle karşılaştırdığımızda e, birçok üründe olan bazı özellikler artık Sophos X G Firewall'da da e, bulunmuş olacak. E, route tabanlı V P N yapabileceğiz. Yani kendimiz bir route yazıp bu route'a göre V P N'i yönlendirebileceğiz. İstediğimiz V P N tarafına yönlendirmemiz mümkün olacak.
Firewall e, route tarafında route based e, V P N'de yine bir karşılaştırmaya bakacak olursak işte SonicWall'da, Fortinet'te, Palo Alto'da olan özellikler e, Sophos tarafında da artık e, gelmiş oldu. Firewall kurallarımız e, burada da yönetim artık daha e, kolay olacak. E, firewall kuralları kısmımız firewall kuralları, N A T kuralları ve S S L inspection rule'ları olarak üç bölüme ayrı, ayrılacak ve bunlara tıklayarak bu özelliklerle ilgili e, kurallara bakabileceğiz. E, yine aynı şekilde eskiden olduğu gibi gruplama yapabileceğiz. İşlemlerimizi aynı şekilde yapabileceğiz. Burada değişiklik firewall kuralları, N A T kuralları ve S S L inspection kurallarının ayrı ayrı alanlarda gözükmesi ilk göze çarpan özelliği. Ee, bir kuralın içinde istersek exclusion'la tanımlayabileceğiz. Ee, burada kuralın içine gelip kuralın içinde bir exclusion tanımlamak istersek e, exclusion'ı tanımlayabileceğiz. E, alarmlar ve bilgilendirmeler de ise, ise otuz altı tane yeni alarm ve bilgilendirme seçeneği bize e, geldi. Bunu da sistem servisinin altında notification liste e, görebileceğiz. Log Viewer tarafında ise e, yeni özelliğimiz nedir? E, bir loga geldiğimizde üzerine tıkladığımızda logun detayını e, göre daha rahat görebileceğiz. Current Activity kısmında ise e, Live Connection, Live Connection'da e, artık upstream bandwidth ve down, downstream bandwidth tarafında gö- görebileceğiz. E, e, tak çalıştır şeklinde bir yedeklilik e, özelliğimizde e, versiyon on sekiz ile birlikte gelmiş olacak. E, yeni versiyonla birlikte neler gelecek? Interface isimleri değişmesi var. E, D D N S e, desteği var. D H C P Relay ile ilgili değişiklikler var. Secure Syslog var. Dynamic Geo I P'miz, I P ile ilgili değişiklikler var. Jumbo Frame supportumuz, supportu geliyor. E, Bridge Interface desteği geliştirmesi e, geliyor. Bridge Interface'deki V LAN'la ilgili bir destek geliyor yine. E, sanal cihazların entegrasyonuyla ilgili VMware'e bir destek geliyor. S N M P versiyon üç ile ilgili de desteğe gelmiş oluyor. Evet, e, versiyon on sekizde e, gelen özellikler genel anlamda e, bu şekilde. Detaylarını da zaten e, zamanı geldikçe sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz.